Emniyet kemerinizi bağlayın, çünkü sizi bekleyenler sizi hayrete düşürecek. 2025 yılı araç koleksiyonu sadece otomobillerden oluşmuyor, bir devrim niteliğinde. Otomobil üreticileri, akıl almaz güç, fütüristik teknoloji ve kalbinizin daha hızlı atmasını sağlayacak tasarımlara sahip canavarları piyasaya sürdü. Bunlardan biri otomobiller hakkında bildiğiniz her şeyi değiştirecek. Hız tutkunları, lüks tutkunları, teknoloji tutkunları, bu sizin için. 2025'te aklınızı başınızdan alacak 12 yeni otomobile bir göz atalım. 12. sıra, Toyota 4Runner. 2025 Toyota 4Runner, her zamankinden daha iyi bir şekilde geri döndü. Hala arazinin kralı olan bu araç, artık yeni Tacoma ve diğer dayanıklı Toyota kamyonetleriyle aynı platform üzerine inşa ediliyor. O daha büyük, daha zalim ve her şeye hazır. 4Runner'da iki farklı güç aktarma sistemi seçeneği sunuluyor. SR5, TRD Sport ve TRD Sport Premium donanım seviyeleri, 2 ve 4 onda 1 litre hacimli ve 278 beygir gücünde turbo beslemeli 4 silindirli bir motorla donatılmıştır. Ancak daha fazla kas istiyorsanız, daha üst donanım seviyelerinde 326 beygir gücünde turbo şarjlı hibrit bir versiyon da sunuluyor. Her iki versiyonda 8 ileri otomatik şanzımanla sunuluyor. Macera tutkunları için 3 farklı sürüş seçeneği sunuluyor. Arkadan itişli, yarı zamanlı 4 tekerlekten çekişli veya sürekli 4 tekerlekten çekişli. İster engebeli patikalar, ister şehir sokakları olsun, 4Runner, her şeyin üstesinden gelebilir. İçerisi eskisinden daha modern, konforlu ve daha akıllı, dokunmatik ekran boyutu, donanım seviyesine göre değişiyor ve ikinci koltuk sırası, düz bir şekilde katlanarak kargo alanını artırıyor. Tüm ekip için alana mı ihtiyacınız var? Opsiyonel, üçüncü sıra size yardımcı olacaktır. Ve endişelenmeyin, 4Runner'ın klasik bir özelliği olan elektrikli arka cam hala burada. Yeni 4Runner, hem yolda hem de arazide fethetmek için tasarlandı. 11. sırada Cadillac CT5V yer alıyor. Cadillac çok yol kat etti. Artık pürüzsüz, krom kaplı sedanlar geride kaldı. 2025 CT5V, hız için tasarlanmış şık ve agresif bir otomobil. Bu, ciddi performans ve lükse sahip gerçek bir spor sedan. 2025 yılında CT5, yeniden tasarlanan ön kısım, ızgara ve aydınlatmalarla bir makyaja kavuşuyor. Katlanabilir LED farlar ve dikey gündüz farları, modern bir tarza sahip. Kabin, teknoloji ve konforla dolu olsa da, BMW, Mercedes ve Genesis gibi rakipler daha premium hissettiriyor.
Kaputun altında ise 3 farklı güç seçeneği mevcut: 2.0 litrelik turbolu, 4 silindirli baz motor, 237 beygir güç üretirken, 3.0 litrelik çift turbolu V6 motor, bunu 335 beygir güce çıkarıyor ve gerçek heyecan için CT5 ve 360 beygir güç üretiyor. Ayrıca daha keskin bir yol tutuşu için adaptif amortisörler ve elektronik olarak kontrol edilen sınırlı kaymalı diferansiyel gibi özelliklerle donatıldı. 10 ileri otomatik şanzıman gücü arka tekerleklere iletiyor ve ekstra çekiş için opsiyonel olarak 4 tekerlekten çekiş sistemi sunuluyor. Sürüşü akıcı ve sportif olup, onu performanslı sedan dünyasında gerçek bir rakip haline getiriyor. Güç, stil ve Amerikan kaslarını arıyorsanız, bu sedana bir göz atmaya değer. 10. sırada Honda Accord yer alıyor. Bu araba onlarca yıldır halkın gözdesi. Consumer Reports bunu en iyi seçeneklerden biri olarak övüyor ve inanılmaz bir şekilde 39 kez en iyi 10 ödülünü kazandı. Editörler hala ondan övgüyle bahsediyor, onu mükemmel bir sedan ve her şeyi doğru yapan bir araba olarak adlandırıyorlar. 2025 yılı için Accord Hibrit büyük bir güncelleme alıyor. Eski 1,5 litrelik turbolu, 4 silindirli motor artık geçmişte kaldı. Bunun yerine 2 litrelik 4 silindirli bir motor, 2 elektrik motoruyla birlikte çalışarak, toplamda 204 beygir güç üretiyor. Çizgiden hızlı, virajlarda keskin ve otoyolda akıcı. Ancak bu otomobil sadece performanstan ibaret değil. Accord iç mekanda parlıyor. Arka koltuklar, SUV benzeri bacak mesafesi sunarken, ön koltuklar geniş ve rahat. Görüş mesafesi mükemmel olduğundan, her yolculuk daha kolay hale geliyor. Bazı donanım seviyelerinde, malzemeler temel düzeyde olsa da detaylar etkileyici. Gösterge panelindeki petek örgüsü şık bir dokunuş katıyor ve düğmeler ile kumanda düğmeleri birinci sınıf bir his veriyor. Daha üst donanım seviyelerinde, kumaş koltuklar deri ile değiştiriliyor ve 12,3 inçlik dokunmatik bilgi eğlence sistemi sunuluyor. Eğer sedanların öldüğünü düşünüyorsanız, Accord onların daha da iyiye gittiğini kanıtlıyor. 9. sırada, Volkswagen Golf GTI yer alıyor. Volkswagen'in bu modeli, her zaman ateşli hatchback'lerin kralıydı ve şimdi daha da iyi. 2025 güncellemesi daha fazla güç, akıllı teknoloji ve daha keskin kullanım özellikleri getiriyor. Yeni GTI da güç hassasiyetle buluşuyor. 2 litrelik turbolu benzinli motor, artık 261 beygir gücü ve 370 Nm tork üretiyor. Bu, önceki modelden 15 kW daha fazla. Güç, 7 ileri DSG çift kavramalı şanzıman aracılığıyla ön tekerleklere iletiliyor ve hızlı ve pürüzsüz vites geçişleri sağlıyor. Her zamankinden daha keskin bir yol tutuşu ve hassas direksiyon sistemi, dar virajları keyifli bir sürüşe dönüştürüyor. Elektronik olarak kontrol edilen sınırlı kaymalı diferansiyel, virajlarda kontrolü korurken, gücün verimli bir şekilde aktarılmasına yardımcı oluyor.
İçerisindeki teknoloji büyük bir yükseltmeden geçti. 8,5 inçlik küçük ekrana veda edin. 2025 GTI artık 10,4 veya 12,9 inçlik bir dokunmatik ekranla geliyor. Yeni bilgi eğlence sistemi, geliştirilmiş grafikler ve daha kullanıcı dostu bir menü yapısı sunarak her yolculuğu daha bağlantılı hale getiriyor. Golf GTI tam bir paket, hızlı, pratik ve performans için tasarlanmış. İster kıvrımlı kırsal yollarda ister şehirde dolaşırken, bu ateşli hatchback her zaman yanınızda. Basitçe söylemek gerekirse, bu satın alabileceğiniz en iyi çok yönlü hatchback'tir. 8. sırada ise Tesla Model 3 yer alıyor. Bu Tesla modeli, elektrikli otomobillerin sıkıcı olduğu mitini yerle bir ediyor. Hızlı, şık ve son teknolojiyle donatılmış. Uzun menzilli modeli yüzlerce kilometre yol kat etmenizi sağlarken, performans versiyonu ise tam bir roket. Ve hızlı derken gerçekten hızlı diyoruz. Sıfırdan 100 km bölü saniye hıza sadece 4,5 saniyede ulaşıyor. Bazı spor arabalardan bile daha hızlı. Virajlarda yol tutuşu keskin, tepkili ve heyecan verici. Frenleme stabil, ancak fren mesafesi daha kısa olabilirdi. Günlük sürüş kolaydır. Model 3, trafiğin içinde hızla ilerler, hassas bir şekilde direksiyonu çevirir ve pürüzsüz, tek pedal kontrolü için güçlü rejeneratif frenleme sunar. Sadece gaz pedalını kaldırın ve yavaşlar, frene basmanıza gerek yoktur. Tesla iç mekanda da zarafetini koruyor. Isıtmalı ve havalandırmalı ön koltuklar yumuşak ve aynı zamanda sert, virajlarda sizi sabitliyor. Arka koltuklar rahat ama alçak, bu nedenle uzun boylu yolcular sıkışık hissedebilir. Sürüş kalitesi gayet iyi ve yol gürültüsü neredeyse yok denecek kadar az. Hala elektrikli arabaların sıkıcı olduğunu mu düşünüyorsunuz? Bu, insanların arabalarla ilgili inandığı birçok efsaneden sadece biri. 7. sırada ise Volvo V60 yer alıyor. Station wagonlar nesli tükenmekte olan bir tür olabilir ama Volvo pes etmiyor. 2025 V60, stil, alan ve hız için bir SUV'a ihtiyacınız olmadığını kanıtlıyor. İster macera için sağlamlık, ister nabız yükselten güç arayın, bu çok yönlü ürün ihtiyacınızı karşılar. V60 Cross Country, her türlü yol ve aktivitede size eşlik edecek bir arkadaştır. Her türlü yüzeyde sağlam, geniş ve pürüzsüzdür. Akıllı teknoloji ve geniş kargo alanıyla yolculukları kolaylaştırıyor. Kaputun altında, 8 ileri otomatik şanzımanla eşleştirilmiş, 247 beygir gücünde turbolu hafif hibrit yer alıyor. Verimli, hafif ama tam anlamıyla yıldırım hızında değil, 0'dan 66 km hıza 7,5 saniyede ulaşıyor.
Eğer hızlı ve öfkeli station wagonları seviyorsanız, V60 Polestar Engineer tam size göre. Bu plug-in hibrit, 455 beygir gücü ve 709 Nm tork üretiyor. Ön tekerleklere 2 litrelik turbolu motor güç verirken, arka tekerleklere ise elektrik motoru güç veriyor. Sonuç, sadece 4 saniyede sıfırdan 100 km bölü saat hıza ulaşıyor. Bu, bazı güçlü arabalardan bile daha hızlı. SUV'lar yollara hükmediyor olabilir, ancak V60, station wagonların hala piyasada olduğunu kanıtlıyor. Hız, stil ve pratiklik tek bir zarif pakette. Eğer siz de istiyorsanız beklemeyin, bu efsane sonsuza kadar yaşamayacak. 6. sırada ise Nissan Murano yer alıyor. Yıllarca eskiyen Murano'nun artık yenilenmeye ihtiyacı vardı. Son olarak 2025 yılında cesur bir güncelleme aldı. Tamamen yeni bir tasarım olmasa da dikkat çekecek kadar önemli değişiklikler var. Yeni Murano eğimli tavanını, kalın çamurluklarını ve şık aydınlatmalarını koruyor, ancak gövdenin altında hala önceki modelle temel yapısını paylaşıyor ve bu sorun değil. Asıl iyileştirme ise kaputun altında, eskiyen V6 ve sevilmeyen CVT ortadan kalkmış. Nissan, bunların yerine 241 beygir gücünde ve 353 Nm tork üreten 2 litrelik VC turbo motoru ekliyor. Daha da iyisi, artık lastik bantlı CVT yerine 9 ileri otomatik şanzımanla sunuluyor. Yeni şanzıman sportif değil, ancak yumuşak ve verimli. Hızlı ve temiz vites geçişleri sağlayarak Murano'nun yakıt tasarrufunu artırıyor. Nissan sonunda Murano'ya hak ettiği güncellemeyi getirdi. Şık, daha rafine ve sürüşü çok daha keyifli. 5. sırada Chevrolet Corvette ZR1 yer alıyor. 2025, Corvette hızın bir sonraki seviyesi. Saf hız ve pist hakimiyeti için tasarlanmış Corvette performansının zirvesi. Bu canavar, süperşarjlı V8 motoru, gelişmiş aerodinamiği ve yarışlarda kullanılan yol tutuşuyla öne çıkıyor. Akıl almaz bir hızlanmaya hazır olun. ZR1, standart Stingray'den çok daha hızlı olacak ve sıfırdan 100 km bölü saniye hıza 2.8 saniyede ulaşacak. Ancak tüm bu gücün bir bedeli var. Yakıtı çabuk tüketiyor, hızın bir bedeli var ama herkesi geride bıraktığınızda kimin umurunda? 8 ileri otomatik şanzıman, son derece hızlı vites geçişleri sunarken, direksiyona monte edilmiş vites değiştirme kulakçıkları size tam kontrol sağlıyor. Manuel şanzıman yok mu? Sorun yok. ZR1'in yol tutuşu son derece keskin, dengeli ve virajlara güvenle ve kavramayla girmeye hazır. Daha da çılgın olanı ise, sadece bir pist canavarı olmaması, aynı zamanda şaşırtıcı derecede pratik olması. İç mekan konforlu, sürüşü rahat ve hatta kullanışlı bir kargo alanı bile var. Bu her gün kullanabileceğiniz bir süper otomobil.
Ve işte şaşırtıcı olan şey, tüm bu performansı bir Ferrari veya Lamborghini'nin fiyatının çok daha azına elde ediyorsunuz. Aynı derecede çarpıcı, aynı derecede büyüleyici ve hala her yerde başları döndürüyor. Dördüncü sırada Acura ADX yer alıyor. Honda HR-V ile aynı platform üzerine inşa edilen 2025 Acura ADX, HR-V'nin zayıf motorunu, güçlü bir turboşarjlı 1,5 litrelik 4 silindirli motor lehine terk ediyor. Giriş seviyesindeki bu yeni SUV yalnızca görünümden ibaret değil. ADX, hepsi önden çekişli ve 4 tekerlekten çekişli olmak üzere 3 donanım seviyesiyle sunuluyor. Sportif bir süspansiyon, rafine bir iç mekan ve şık, birinci sınıf bir tasarım bekleyebilirsiniz. Acura ayrıca HR-V'de büyük bir sorun olan kabin gürültüsünü azaltmak için de çalışmalar yaptı. Bu daha sessiz, daha yumuşak bir sürüş anlamına geliyor. İçeride, birinci sınıf malzemeler, son teknoloji bilgi eğlence sistemi ve akıllıca dokunuşlar, lüks ama sportif bir kabin yaratıyor. Bu kullanışlı bir SUV ama aynı zamanda eğlence içinde üretilmiş, güvenlik de en üst düzeydedir. ADX, gelişmiş sürücü destek özelliklerinin tamamıyla donatılmıştır. Bu, adaptif hız sabitleme, şerit takip yardımcısı ve otomatik acil frenlemenin standart olarak sunulduğu anlamına geliyor. Üçüncü sırada ise Toyota GR86 yer alıyor. 2025 modeli her zamankinden daha hafif, daha hızlı ve daha keskin. Toyota, aracın süspansiyonunu, gaz tepkisini ve motor tepkisini yola daha da bağlı hale getirmek için ayarladı. Kaputun altında 2,5 litre hacimli, 228 beygir güç ve 250 Nm tork üreten atmosferik bir motor yer alıyor. Maksimum tork 3700 D/D'de elde ediliyor, bu sayede güç tam da ihtiyaç duyduğunuz yerde. Manuel şanzımanda 0'dan 100 kilometreye 6,5 saniyede, otomatik şanzımanda ise 6,5 saniyede çıkıyor. Yol tutuşu keskin ve hassas, ayarlanmış amortisörler ise daha sert ve daha duyarlı hale getiriyor. Sınırlı kaymalı diferansiyel, virajlarda dengeyi korurken gücün düzgün bir şekilde iletilmesine yardımcı oluyor. Ve eğer vitesi topuk ve ayak ucuyla değiştiren biriyseniz, manuel şanzımanı kullanmak büyük keyif. Daha fazla kontrole mi ihtiyacınız var? Pist modunu açın veya denge kontrolünü kapatın ve gevşeyin. İçeride her şey sürücü için. Alçak oturma pozisyonu, dijital gösterge paneli ve deri kaplı direksiyon simidi, her şey elinizin altında. Otomatik modellerde daha yumuşak, daha keskin vites geçişleri için vites kulakçıkları ve yüksek çıkışlı tork konvertörü bulunuyor. Normal, spor veya kar modlarından birini seçip yola koyulun. 2025'in GR86'sı memnun etmeye geldi. Zirve için en yakın aday BMW 10.005.
BMW'nin inişleri ve çıkışları oldu ama M5 her zaman eğlenceliydi. Şimdi 2025 modeli daha da ileri gidiyor. Bu son versiyon büyük değişiklikler getiriyor. BMW, saf benzinli motoru terk ederek 717 beygir gücü ve 1000 Nm tork üreten bir plug-in hibrit motora yöneldi. Ama büyük güç, büyük ağırlıkla birlikte gelir. Bu canavarın ağırlığı şimdi 2446 kilogramdır. Fazla kilo onu yavaşlatıyor mu? Tam olarak değil. Yeni hibrit güç aktarma sistemi, M5'i sıfırdan 100 km bölü saniye hıza sadece 3,4 saniyede çıkarıyor. Bu bir süper otomobil hızı ve onu şimdiye kadarki en güçlü M5 yapıyor. Ve sonra M5 Touring var, evet, Station Wagon geri döndü ve M5'in tüm gücünü daha fazla alan ve çok yönlülükle sunuyor. Audi 6 Rupi Avant ile rekabet etmeye hazır ve mükemmel bir yüksek performanslı aile aracı olabilir. BMW, bu hibrit hamlesiyle cesur bir risk aldı. Karşılığını alacak mı? Zaman gösterecek. Ancak kesin olan bir şey var. 2025 M5, öncekilerin hiçbirine benzemiyor. Son olarak birinci sırada Hyundai Ioniq 5N yer alıyor. Hyundai Ioniq 5 halihazırda en iyi elektrikli SUV'lardan biri. Tucson boyutlarında ama daha çok şık bir hatchback'e benziyor. Hyundai, 2025 yılında şirketin en güçlü üretim otomobili olan Ioniq 5N ile bunu bir üst seviyeye taşıyor. Bu yüksek performanslı elektrikli araç, tam 641 beygir gücü üretiyor. Çift motorlu düzenek, gücü tekerlekler arasında dağıtıyor. Önde 235 beygir, arkada ise 406 beygir. Sonuç inanılmaz bir hız. Testlerde sıfırdan 100 km hıza sadece 4,5 saniyenin onda 7'sinde çıktı. Bu, Tesla Model Y Long Range'den daha hızlı ve Ford Mustang Mach-E'yi toz içinde bırakıyor. Ancak güç her şey demek değil. Ioniq 5N sürüş keyfi sunuyor. Hızlanma akıcı ve tepkisel, dört tekerlekten çekiş ise çekiş sağlıyor. Rejeneratif frenleme ayarlanabilir olup hissiyatı kişiselleştirmenize olanak tanırken, normal frenlere geçiş o kadar yumuşaktır ki bunu fark etmezsiniz bile. Şaşırtıcı bir şekilde yol tutuşu da oldukça keskin, bu EV ile virajlarda sürüş yapmak gerçekten eğlenceli. Bu, çok az elektrikli SUV'nin sunabileceği bir şey. Tek olumsuz yanı ise arka görüş mesafesi. Kalın tavan direkleri kör noktalar yaratıyor, ancak mevcut çevre görüş kamerası bu konuda yardımcı oluyor. 2025'ten aklınızı başınızdan alacak 12 yeni arabayı inceledik. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.